Birikim yapabiliyor musunuz?
Bu zamanda zor biraz yani birikim yapmak zor. Ancak geçinebiliyoruz birikimi bırak. Zor geçiniyoruz. Ay başını zor getiriyoruz yani. Hayır, mümkün değil.
Mutlaka geleceğimizi düşünmek zorundayız az da olsa. Harcamaları kısıyoruz. Birikim yapmaya yöneliyoruz. Ne olur ne olmaz.
Yapamıyoruz. Yani her şey marketi görüyorsunuz. Doğalgazdır, elektrik, sudur. Ben emekliyim. Aldığım maaş bana yetmiyor. Hani verdiği zamlarda gördünüz. Millet perme perişan. Allah sonumuzu hayretsin.
Emekli insanın birikimi olmaz. Ben emekliyim. Neyine birikim yapabilirim? Çalışan olsaydım belki ama şimdi emekliyim. Emekli insanın bir birikimi olmaz galiba. Olur mu?
Hayır. Nerede? Neyle birikim yapacağız? Ancak boğazımız doyuyor. Evet.
Hayır. Emekliyim, niye birikim yapacağım? 3000 lira maaşla kim birikim yapabiliyor ki? Nasıl yapayım? İmkanı var mı? Yok. Bu pandemiden dolayı da iyice zamlar, fiyatlar tavan yaptı. Alım gücü gittikçe düştü. %60 düştü, %60. Geçen sene 28 lira 30 liraya aldığımız 5 litre ayçiçek yağı bugün 65 lira. Müthiş. Ha, kriz var mı? Var. Bütün dünyada var. Ama Türkiye'de daha fazla niyeyse.
Birikim nasıl yapıyor? Ancak geçiniyoruz kızım. Ancak geçinik. Yani hayat pahalı, şartlar pahalı. Birikim yapamıyoruz.
Birikim neyle yapar? Birikim yetiştiremiyorsun ki birikim yapasın. Emekli olduğumuz halde yine de gidip çalışıyoruz.
Yapamıyoruz ancak baş başa emekli eşim. Birikim değil, ancak ay sonu zor getiriyoruz.
Bir ekmek olmuş 1,5, bir tüp olmuş 120 TL. TEDAŞ zaten 100 TL'nin altında fatura göndermiyor. Nasıl birikim yapılabilir? İki tane çocuk, okuyan çocuklar var, evin geçimi var. Nasıl yapılabilir?
Ne şu ortamda neyle birikim yapak kuzum? El arabası dört tatlı satmayla birikim olur mu? Olmaz.
Ne birikimi ya? Birikimi unuttuk. Birikimin anlamı ne? Aldığım maaşın birikimini mi yapacağım? Öyle bir şey yok. Çocuklar yani böyle bir şeyle ne vatandaş böyle bir zorluğa girsin ne de böyle bir şey yapılsın. Yapılamıyor. Biz ay başını zor getiriyoruz. Bir de birikim mi istiyorsunuz?
Yok. Maaşımız yetmiyor ki ne birikim yapalım.
Birikim yapamıyoruz ki. 5 nüfus, aldığım emekli maaşı 2400 lira. Birikim yapamıyorum.
Peki
Ortama göre hiç birikim yapamıyoruz. Eskiye göre hiç yapamıyoruz. Ekonomiyi biliyorsunuz, pandemiden dolayı artık yani yetişmeyebiliyoruz artık daha. Bunu da yaşıyoruz. Yetişmek imkansız. Hani yetişmek derken bunun giderlere, işte çocuk okutmaya, faturalara, efendime söyleyeyim yani birikim mümkün değil.
Birikim yapamıyoruz. Kiraydı, faturalardı, iki tane çocuk okuyor. Şu anda pandemi döneminde her şey online ama gene de iki tane çocuk ayrıca tablet lazım oluyor, internet lazım oluyor, internet giderleri artıyor. Asgari ücret 2800 oldu ama yetmiyor. Yani bir evde iki kişi çalışmazsa yapamıyoruz yani.
Evinizde tasarrufa gidiyor musunuz? Neler yapıyorsunuz?
Vallahi tasarrufa gitmek için işte elektrikten lambaları söndürüyoruz. İşte mümkün olduğu kadar az su kullanmaya çalışıyoruz. İşte mümkün olduğu mertebece biz suyu az kullanmaya çalışıyoruz. İşte ufak da olsa bir tasarruf yapmayı düşünüyoruz. Başka da maddi olarak yok.
Sudan, elektrikten, ben her türlü şeyden ben yapan bir insanım. Oldum olası çünkü tek maaştım. Sürekli tasarrufla hayatımı idame ettirdim.
Tasarrufa illaki gidiyoruz yani çünkü aldığımız maaş belli. Ben 2000 lira maaş alıyorum. 600 milyon kilo da arkadaşın evinde oturuyorum düşük. 720 milyon doğalgaz geldi. Hatta faturası da cebimde size gösterebilirim. Elektrik, su. Mecbur tasarruf yapıyoruz. Nerede bir atıyorum A101'dir, BİM'dir, çarşı market'tir. Nerede bir indirim var oraya koşuyoruz. Yani Allah sonumuzu hayretsin. Hiç gidişat iyi değil.
Söylüyorum ben emekli insanım. Emekli zaten tasarrufta demektir. Tasarrufa gidecek başka bir tarafı yok yani. Geçinebiliyorsak zaten bu tasarruftur. Başka bir şey yok.
Mesela sudan tasarruf ediyoruz. Ekmeğimizi hiç atmazdık. Hiç bir dilim bile ekmek atılmamıştır bizde. Ondan sonra işte pazara gidiyoruz. Ucuz bulursak alırız. Öyle.
Mutlaka gidiyoruz. Gitmek zorundayız. Her şeyde. Doğalgazda, elektrikte, suda. Eskisi gibi rahat davranamıyoruz. Gitmek zorundayız yoksa geçimin imkanı yok. Allah'tan çocuk zamanında bir ev aldık. Kirada değiliz. Kirada olanlara Allah yardım etsin. Asgari ücretle çalışana Allah yardım etsin. Çok zor. Kızım çok zor.
Ya işte asgari şekilde tasarruf yapıyoruz. Doğalgazdır, elektriktir. Yani belli bir tasarrufumuz oluyor. Yani mecburuz, yani aldığımız parayla emekliyim, geçinmek için tasarruf ediyoruz. İsraf etmemeye çalışıyoruz. Ülkenin durumu da belli. Ekonomik şartlar ağır. Onun için uğraşıyoruz. Bir vatandaş olarak elimizde geldiğince tasarrufa gidiyoruz.
Hayır, tasarrufa da gidemiyorsun.
Yani tasarruf dediğim
Ya mesela bir doğal kazandığı zaman bu ay ne gelmiş diyeyim 300, onun daha kısıtlamaya çalışıyorsun. Elektrik ne gelmiş şu, daha kısıtlamaya çalışıyorsun. Yani hanım demekli ben de vakit bir şey koşuşturup yetiştiremez. Aynen.
Nasıl tasarruf yapalım? Elektrik, doğalgaz, su. Emekli maaşına nasıl tasarruf yapalım?
Her şeyde tasarruf yapmaya çalışıyoruz. Her şeyin ucuzuna kaçmaya çalışıyoruz. Bazı şeylerden kısıtlıyoruz. Yani her şey söylenmiyor. Çoğu şeylerden kısıtlıyoruz daha doğrusu.
Tasarruf elimizde geldiği kadar tasarruf yapıyor ama ne faydası var? Bir yağ çıkmış 80 milyon da al da ye. Yeni mi?
Tabii kısıtlama çok. Yememizde kısıyoruz, sağlığımızda kısıyoruz, giyeceğimizde kısıyoruz, yakacağımızda kısıyoruz. Kısıyoruz ki yaşayalım. Yaşam zorlaştı. Yoksa yaşam zor. Tabii ki kısıyoruz.
Doğalgaz olsun, elektrik olsun tasarruf mecbur yapıyoruz. Yoksa yetiştiremiyoruz. 5 nüfus bakıyoruz. Bir de başka yan gelir de yok. Aynen öyle.
Kesinlikle tasarruf olmasa hiç mümkünatı yok. Hani şu var, bunu kurumlara veyahut da şu anki mevcut olan hükümeti kötülemek amaçlı değil ama yani dünya mücadelesine giren bir hastalıktan dolayı maalesef yaşıyoruz her şeyi.
Tasarrufu tabii. Ne yapıyoruz? Marketlere gidiyoruz. En uygun yağ, en uygun çay, şeker nerede, nerede indirimde. Onlara bakıyoruz. Doğalgaz, havayı güneşli görünce kapatıyoruz. Yani bu şekilde tasarruflara gidiyoruz. Yani hani ne kadar nereden ne şekilde kısarsak o kadar iyi.